Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını dizisinin dış çekimlerinden araba çekiminin muhteşem görüntülerini getirdim. Herkesin sandığı gibi gerçekten arabanın sürülmediği yeni görüntüler geldi. Arabanın başka bir cihazla yürütüldüğünden yeni kamera arkası görüntüler geldi. Diziden gelen kamera arkası görüntüleri ve muhteşem kareleri bir araya toplayarak sizler için yayınlamaya devam ediyorum. Dizinin sevilen başrol oyuncuları Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'den de muhteşem paylaşımları anında yayınlamaya devam ediyorum.